Merhaba arkadaşlar, bu sunumda size çıyanlar ve kırkayaklar hakkında genel bilgi vermeye çalışacağım. Bunların genel biyolojileri, birbirlerinden farkları ve davranışları ile ilgili. Ayrıca mücadeleleri hakkında neler, neler yapılabilir, neler yapmalıyız bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Kırkayaklar ve çıyanlar dış görünüşleri açısından bakıldığında korkunç canlılar olarak görülürler. Birçok insan irrite olur. Bazen bunlar maalesef vücudumuza temas ettiği zaman e, alerji durum gibi durumlarla da karşılaşabiliriz. Bu konuyla ilgili detaylı bilgi vermeye çalışacağım. E, bu canlıların e, genellikle sevdiği ortamlar nemli ortamlardır. Çürümüş bitki artıkları, yaprakların altı, ağaç kütükleri, ağaç kabukları, taşların alt kısmındaki nemli ortamları tercih eden organizmalar olarak görülürler. Resimlerden de rahat bir şekilde anlayacağınız üzere özellikle bitki artıklarının, organik maddelerin çok olduğu, parçalanmış toprak moleküllerinin çok olduğu, nemin yüksek olduğu ortamları tercih ederler. Genel olarak baktığınızda çıyanlar e, ömürleri boyunca e, genel olarak on ile altmış arasında yumurta bırakırlar. Bazı türlerde yumurta bakımı vardır. Slaytta sol tarafta gördüğünüz resme dikkat ederseniz bir çıyan yumurtalarını koruyor. Hatta bazıları ortada ve sağda gördüğünüz resimlerde e, embriyolar buradan çıktıktan sonra bir süre bunları belli bir büyüklüğe gelene kadar da beslemeye ve korumaya devam ederler. Çıyanların ömür uzunluğu beş altı yıl olabilir ve genellikle gececi, nokturnal canlılar olarak bilinirler. E, değişik kaynaklarda ve çevrenizde bazı grupları görecek olduğunuz için bu resimlere bakmanızı rica ediyorum. Burada e, özellikle çevrenizde yakaladığınız veya ilaçladığınız noktalarda gördüğünüz çıyanın hangi gruba ait olduğunu göstermek açısından bu slaytı koyuyorum. En solda gördüğümüz e, ev çıyanı diye bilinir. E, diğer çıyanlar da özellikle doğal alanlarda ve e, konutların etrafında görebileceğiniz canlılar arasında geçerler. Kırkayaklar ise bir defada ortalama iki yüz üç yüz yumurta bırakırlar. Yine nemli, toprağa yakın alanlara bırakırlar. Bu bırakılan yumurtalardan küçük bir santim kadar büyüklüğünde bir larvaya benzeyen yapı çıkar. Bu bacaksızdır ilk başta. Daha sonra bir süre sonra ilk birkaç bacak çıkar ve bacak sayısı yavaş yavaş artmaya başlar. Ve bu döngü yaklaşık bir yılla iki yıl arasında devam eder. Normalde bir yıl içerisinde erginleşmemiş hale ulaşırlar. Genelde bir yıldan fazla sürede ergin hale geldiklerini biliriz. Kış aylarını toprak içerisinde dormant şekilde kışlama davranışına girerek geçirirler. Genel olarak bahar ve yaz aylarında aktif canlılar olarak biliriz.
Şimdi dışarıdan baktığınızda bir çıyanla kırkayağı nasıl ayırt edersiniz? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Yukarıda gördüğünüz bir çıyan, aşağıda gördüğünüz ise bir kırkayak. Öncelikle bacak sayılarına dikkat edelim. Vücutları segmentli yapıya sahip. Dikkatinizi çekiyorsa her yerde bir segment var. Çıyanlarda her segmentte bir çift bacak vardır. Bakın birinci bu segmenti baz alalım. Bir solda bir sağda birer tane bacak vardır. Kırkayaklarda ise her segmentte iki çift bacak vardır. İki tanesi bu tarafta, yani bizim baktığımız tarafta, iki tanesi de diğer tarafta. Sadece ilk üç bacak, ilk üç segmentteki bacaklar dışarıdan baktığınızda tek olarak gözükürler. Yani sollu sağlı tek bir çift halinde görülürler. Diğerleri ise iki çift halinde görülmektedirler. Kırkayaklardaki ayak sayısı oldukça fazla. İsimleri de buradan geliyor. Çıyanlar ve kırkayaklar beslenme ve koku gibi görevlerini e, antenler e, üzerine yüklemişlerdir. Antenlere baktığınızda çıyanların antenleri kırkayaklardan yüksektir. Bakın burada bir çıyanın antenlerini görüyorsunuz, oldukça uzun. Burada ise bir kırkayağın antenlerini görüyorsunuz, oldukça kısa. Sol tarafta aşağıda da var. Çıyanlarda savunma amaçlı zehir bezleri bulunur. Bu bezler e, avlarını yakalama sırasında e, yakaladıkları zaman ısırılmayla avın üzerine zirkedilir ve avın hareketsiz kalması, onun tutum, tutarak belli bir süre sonra hareketsiz kalmasıyla avın tüketilmesi yoluna gider. Doğada çok e, önemli canlı gruplarından biridir çıyanlar ve e, kırkayaklar. Organik maddelerin, küçük böceklerin e, tüketilmesi yoluyla besin zincirinde önemli role sahiptirler. E, dışarıdan baktığınızda bacak sayısı oldukça değişken olabilir demiştim. E, çıyanlarda bacak sayısı yirmi ila üç yüz elli arasında olabileceği gibi kırkayaklarda bacak sayısı yedi yüz elliye kadar çıkabilmektedir. Çıyanlar oldukça hızlı hareket eden organizmalardır. Gececidirler demiştim. Kırkayaklar çıyanlara oranla çok daha yavaş hareket eden canlılar olarak karşımıza çıkarlar. Çıyanlar hızlı hareket eder, kırkayaklar yavaş hareket eder. Dorsalden yani üstten bakıldığında çıyanların bacakları rahat bir şekilde görülür solda ve sağda. Kırkayaklar ise gövdelerinin yan taraflarına uzanan bacakları çok belirgin şekilde görülmeyebilir. Bacaklar gövdenin altına doğru uzanır. Yani çıyanlarla kırkayakların bacaklarını kıyasladığımızda bacaklar sol tarafta çıyanda daha rahat net bir şekilde görülürken sağda gördüğünüz kırkayağın bacaklarını net bir şekilde göremiyorsunuz.
Çıyanlar ısırabilirler, e, kırkayaklar ısırmazlar. Çıyanların e, ağız yapısına dikkat ederseniz e, burada gördüğünüz çok ilginç bir yapıları var. Özellikle avlarını yakaladıklarında ona hem zehir beziyle zehir e, zirkederler ve e, aynı zamanda avlarını bu sayede e, paralize ederip daha sonra tüketirler. E, bu sebeple etçildirler. Küçük böceklerle, diğer organizmalarla beslenirler. E, Kırkayaklar ise genellikle bitkisel ürünlerle, eski yapraklarla, otçul şeylerle beslenmeyi tercih ederler. Evet, burada e, açıkça görülüyor. Çıyanlar etçildirler demiştim. İşte bir böcekle beslendiğini, şurada da başka bir böcekle beslendiğini görüyorsunuz. Yumuşakçalarla ve böceklerle beslenirler. Böcek larvalarıyla beslenirler çıyanlar. Kırkayaklar ise çürüyen organik maddelerle, bitkilerin kök ve yapraklarıyla beslenirler. Bakın burada işte e, farklı gıdalarla beslenen, farklı bitkisel atıklarla beslenen kırkayaklar görüyorsunuz. Yukarıda ise bir çıyan e, böcekle besleniyor. Arkadaşlar e, çıyanların daha hızlı hareket ettiğini söylemiştim. Bu önemli bir şey. E, eğer bir insana e, kaza sonucu veya rastlantısal sonuçta çıyan ısırırsa acı verici, şiddetli şişliğe, titremeye, ateşe, halsizliğe sebep olabilir. Ama genelde ölümcül olmaz. E, yangın meydana getirebilir, şiddetli şiş meydana getirebilir, ağrı meydana getirebilir. E, bu ısırıklar e, küçük çocuklar ve arı sokmalarına alerji olan insanlar için biraz tehlikeli olabilir. Bu hususta çıyanlara dokunmamak gerekir. E, bir yerde çıyan varsa mümkün olduğu kadar bunu e, bir ince uçlu pens, uzun bir pens, bir maşa ve benzeri bir şeyle, bir kürek benzeri şeyle alıp uzaklaştırmak en doğrusudur. Konutumuzdan uzak bir yere götürürsek e, herhangi bir problem kalmaz. Kırkayaklar ise çıyanlara oranla oldukça yavaş hareket ederler ve avcılarından korunmak için e, vücutlarını spiral şekilde e, kıvırabilir ve yuvarlanabilirler. E, bazı türler e, herhangi bir korku hissettiklerinde avcılarına karşı kötü kokulu sıvılar salgılarlar. Bu da onların korunma yöntemlerinden biridir. Bu e, yuvarlak kıvrılma ve koku salgılama. Çıyanlarda ise genellikle e, zehir bezleriyle avlarına saldırma ve onu sok, e, zehirlemeye yönelik davranış sergilenir. Çevremizde çok sayıda çıyan türü görebiliriz. Bu gördüğünüz ev çıyanı, house e, centipedes diye geçiyor. E, dikkatinizi çekerse belirgin bir şekilde e, sarımtırak renkte çok sayıda uzun bacağı var.
E, bu tür, bu canlıyı gördüğümüzde dokunmamaya özen gösteriyoruz. E, mümkünse bunu alıp e, bir kapla, e, bir e, kürekle ve benzeri şeyle yine uzaklaştırabiliriz. E, ama eğer hani e, müdahale etmemiz gerekiyorsa da ilaçlama yapabilirsiniz konutunuz içerisinde. Eğer temas edemezseniz, temas etmeden uzaklaştırabilirseniz iyi olur ama e, eğer böyle bir durum yoksa da e, normal bir el spreyle, e, normal bir aerosol ürünle bunu öldürebilirsiniz. Şimdi bu türdeki canlılar konutların etrafında, binaların etrafında olabiliyorlar. Çok sık görülmemekle birlikte burada yukarıda resimlerde de gördüğünüz değişik kapı etrafında, işte duvar kiriş kenarında veya bir saksının etrafında çok sayıda e, kırkayak e, görüyorsunuz. Kırkayaklar biraz daha çok sayıda bireyi bir arada görebilirsiniz. E, şeyde ise, çıyanlarda ise genellikle çok fazla birey bir arada olmaz. E, soliter yaşarlar, az sayıda bireyi yan yana görürsünüz. Bunlar bodrum katı, sığınak gibi ortamlarda, özellikle nem oranı yüksek oranlar, ortamlarda bulundukları için öncelikle bunlarda kurtulmanın en kolay yolu nemi azaltmaktır. Sonra ortamda sızdıran musluk, su boruları ve klima üniteleri varsa bunların borularını konuttan uzak bir yere uzatmak, giderlere vermek ve nemi ortamdan uzaklaştırmak büyük katkı sağlar. Çimleri ve bahçeye aşırı sulama yapmamak gerekiyor. Konut etrafında drenaja uygun malzeme kullanmak gerekiyor. Örneğin çakıl taşları yürüme yollarında veya kenarlarda kullanılabilir. Suyun binanın etrafında ve kenarlarında birikmesini engelleyici şekilde bir eğim verilebilir betona ve böylelikle binadan su uzaklaşırsa, belli bir kot seviyesi de denk edilirse o zaman evin etrafında bu türdeki zararları görmezsiniz. Kurumuş bitki, odun ve yaprak atıkları düzenli olarak temizlenmeli. Eski kutular varsa konuta yaklaştırılmamalı. Özellikle odun, şömine ve benzeri malzeme için odun tutuluyorsa bunların konutlara yakın yerlerde tutulmamasını öneriyoruz. Çünkü bu türdeki yapılar arasında bu canlıları görmek büyük bir olasılıktır. Konutlara girebilecekleri küçük çatlak, yarık gibi alanları derz ve silikon malzemelerle çatlak ve yarıkları onarmak, kapatmak büyük fayda sağlamaktadır. Eğer e, bunların dışında nemi azaltamıyorsanız ya da nemi azalttığınız bir süre işte yetmedi, e, bitkileri temizlediniz yetmedi, odunları temizlediniz yetmedi, çatlakları onardınız yetmedi, bir ilaçlama yapmanız gerekiyor. İnsektisit uygulaması yapmanız gerekiyor. Genellikle duvarın zemine yakın yerlerine rezidüel insektisitlerle lokal uygulamalar yapmak yeter. Süpürgelikler boyunca uygulama yaptığımızda başarılı olabiliriz. Sprey e, uygulamalarda toprağa nüfuz etmeli sprey. Yüzeyi hafifçe kaplamamalı, derine kadar işlemeli. Ayrıca bazı e, toz, kireç ve benzeri veya toz insektisit ürünleri de duvar diplerine uyguladığınızda, bunlar tabii ki evcil hayvanların ve çocukların ulaşamayacağı noktalar olmalı. Bu zararlarla karşı başarılı olabilirsiniz.
Yine zemine yakın yan duvarlara, yüzeylere, pencere ve kapı etrafına e, rezidüel ilaçlama yapmak bu hayvanlarla mücadelede büyük katkı sağlar. E, süpürgelikler, duvarlardaki çatlaklar, yarıklar e, püskürtülerek e, insektisit bu çatlakların içlerine kadar ulaştırılırsa e, bu türdeki canlıların kontrolü sağlanmış olur. Değerli arkadaşlar, dışarıdan baktığınızda oldukça korkutucu görülen bu canlılar doğada besin piramidinde çok önemli yere sahiptirler. Sadece konutlarımızın içerisine girdikleri zaman zarar verdiğini düşünebiliriz veya korkunç oldukları için risk olabilir. Küçük çocuklar açısından veya diğer bazı ögeler açısından. Mümkün olduğu kadar fiziksel tedbirleri almak, evin etrafını temiz tutmak, yaprakları temizlemek, düzenli süpürmek, nemi azaltmak gibi tedbirler yapılmalı, alınmalı. Ama gerekliyse rezidüel insektisitler de bunlara karşı oldukça başarılıdır. Bu hayvanlar insektisitlere karşı oldukça duyarlı canlılar olarak bilinirler. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.